Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, iki moderatörümle beraber Minecraft oynayacağız. Biz kayıt dışı bayağı oynadık. Neden olduğunu sormayın. Aslında videoya başlayacaktık Minecraft'a girdiğimiz zaman ama oynayalım dediler. Oynadık. O kaldı böyle. Neyse. Onu boş verin. O Bedo barış atın. Kardeşim, söyleyecek bir şeyin var mı? Bir şeyin var mı? İyi misin?
Nereye dönersen dön popon arkandadır.
Oo. Sen bir şey diyecek misin kardeşim? Tamam. Tam bu değil, dur. Nerede?
Ben farma gidiyorum.
Tamam.
Oradan birazcık buğday.
İnemiyorum. Aşağı, aşağı inemiyorum.
Kardeş, fan benim. Fıs kardeş.
Ee, <clears throat> bu köyler için bir yer açmıştım ya ben aşağı ineyim.
Oo, ye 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 ye.
Efendim oraya ne yapabilirim?
Onu bana sorma.
<clears throat>
Hmm, Yünleri kırpacağım. Şimdi Bedo kardeş, e, şey şu kırp aldığın yünleri bu şey sandığa koy. Bu koyunlardan aldın. Lazımsa da yani birazını al.
Oha, kırk bir tane. Üf maşallah.
Da şuraya bir sandık koyalım. Oraya da oraya da buğdayları koyarız. Tamam.
Ya bu şey çok güzel oldu ya. Gözcü kulesi.
Bedo kardeş bak gel buraya da buradan eee, çıkan buğday ay tohumları koy buraya da.
Şuradan bir şey yapmalıyım. Bu nasıl yapılıyor? Yaparız.
Hmm.
<clears throat> Burası çok güzel ya. <clears throat> Bak ben arabam.
Yanlış sandığı açtım. <clears throat> Saksıyı, saksı, çiçek ekeceğim. Olur ya.
Tamam.
Ee,
Benim benim. Öf. Benim benim.
bende fener var. Feneri ne yapabiliriz? Dur, feneri ne yapayım? Feneri gideyim. Şuraya gideyim, feneri. Şuraya koy. Gayet güzel bir yere koydum bence.
Aa, bir dakika, bir şey unuttuk.
Ney?
Tamam.
Lan evin buton, evin butonunu ne ya? Evin bloğunu kazdım yanlışlıkla ya. Olur böyle şeyler. İnsanlık halleri. Buraya da bunları koyacağım. Nasıl ya? Bunlara bu koyulmuyor mu? Allah'ım ya. Ne yaptım? Nasıl indirdin sen bunu buraya? Bu ne lan? He, merdiven.
Hmm.
Ee, bitsin göstereceğim. Söyleyeceğim pardon. Göstereceğim ne alaka. Bitti. Bence anlamışsındır. Büyütürüz be, şimdilik şunun için koya, e, köylüyü buna koyarız. Ben ondan sonra buraya
Ve ok. Bir zümrütü çakıl ve ay. Bir zümrüt, on çakıl, on çakmak taşı.
zümrüt nasıl alınıyor? Bu arada bir tık büyütelim şurayı.
Kardeşim.
Ben bilgisayarın e, klasörlerine girip bu fotoğrafı bulursam üf, kapak fotoğrafını o yapacağım ben. Bulursam o yapacağım. Ne yapıyorum? Ben bunları hep böyle mi geç? Yeni görüyorum. <clears throat> Ne yapıyorum? Bence bu kadar yeter. Yaz ekrandan. Buza koyalım botu kardeşim. Ee, buza koy botu gidelim. Öyle mi? Aa, mikrofon ters döndü. Ya da çok hassas atraksiyon yapıyorsun. Sakin. O ne lan? Dur o madene girelim. Geri dön. Madene girelim. Arkada bir maden vardı ya. Yarık gibi açık olan. Şu. Bu bu bu. Oğlum. Nereye gidiyor? Burası.
Wow! Bu bak. Ne yapıyorsun sen? Puh! Yürü git. <laughs> Ha. İnmeyi unuttum. Olur böyle şeyler. Bu ne lan? Ha, ışık. Bana ışık geliyor. A. Gün batımına, gün batımına bakarken. <clears throat>